Öde.
<laughs>
Öde.
Bak gidelim o yap diyecek, bak giderken diyor. <laughs> Bak bir daha de. Gidermiş gibi yap.
Öde.
Ha, bu sefer demedi. İyi hadi bakalım. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba.
Siz buradan, buradan,
Nereden?
buradan, buradan siz kayabiliyor musunuz?
Ama buradan kayamazlar ki. Buradan nasıl kaysınlar?
Bak buradan.
Buradan tırman, buradan tırmanıyorlar. O zaman ne yap biliyor musun? Oradan kocaman kay, gel buradan tırman bakalım, tırmanabiliyor musun?
İşte.
Hadi. Hadi bakalım. Neredesin? Neredesin?
Evet biliyorum. Çok korkunç.
Hayır. Merhaba.
Ha.
<laughs> Kuzey. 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 Ne yapıyorsun? Oradan mı kayacaksın?
Korkun korkun.
Kay bakalım. Oo. Ay. Bak Kuzey ne var burada? Burada havuz mu var? Burada havuz mu var? Havuz nerede? Göster bakayım havuzu. He? Kuzey.
Arkadaşlar siz böyle tırmanıyor musunuz sen?
Ama böyle tırmanmak yanlış değil mi Kuzey?
Bak geldim.
Böyle tırmanma, tırmanmak yanlış.
Annem nerede?
Annen gitti arabaya. Bak şimdi. Heh, dur bakalım.
Kaçıyorum. Ya.
Heh. Şimdi o zaman ne yapalım biliyor musun Kuzey?
Yapalım.
Bak burada bir sürü araba var. Bak görüyor musunuz? Bir sürü at var. Ufak bisiklet var. Şurada kocaman traktör var. Bak burada kırmızı traktör var.
Tamam ben geliyorum.
Bize bir tane şuradaki yeşil traktörü binebilir misin?
Bekle.
Hadi bakalım. Haydi, haydi. Nereden kayacaksın? Hangisinden kayacaksın? Hadi kay bakalım. Ondan mı kayacaksın? Yavaş düşersin.
Böyle.
Ö- öyle düşeriz. Öyle olmaz oğlum. Hadi uzat ayaklarını. Uzat ayaklarını.
Ah.
Uzat ayaklarını.
Böyle.
Öyle kayılır mı Kuzey? Uzat ayaklarını babacığım. Hadi traktöre binelim çabuk. Haydi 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 haydi. Çekeyim mi seni? Çekeyim mi? Yatarak mı kayacaksın Kuzey? Ha? Oo. <laughs>
Hadi bak bak.
Baksana şurada da kocaman bir tane yeşil traktöre binelim mi? Yeşil traktöre. Ya da havuza. Bak ya şuradaki salıncaklara bakalım bir.
Havuza girelim mi?
Ne dersin? Ne yapalım?
Havuza bakalım.
Havuza bakalım. Göster havuzu.
Bak burada göstereyim işte.
Burası neresi?
Bak. Bak burası havuz.
Heh.
Buradan atlayabiliyorsun.
Tam oraya yazın gireriz, tamam mı?
Hayır.
Havalar ısındığı zaman. Anlaştık mı?
Demiyorum ki.
Havalar ısındığı zaman gireriz oraya, tamam mı?
Ha. Bu oldu üzerine, tamam mı?
Anlaştık, tamam.
Ben ve ayaklarımı sıkıp ben atlayacağım ama.
O zaman bam bam.
Ama sen ya bana söyle.
O zaman, o zaman, ya o zaman bam bam.
Hadi ya. Hadi hadi hadi.
<laughs> Kuzey, burada da bir sürü oyuncak var ha. Kuzey, bir sürü oyuncak var burada. En sevdiğin hangisi?
Hepsini baba.
Kuzey. Kuzey. Kuzey.
Hep sevdim.
En sevdiğini bana gösterebilir misin? Hadi. İn aşağı oğlum oradan. Ha Kuzeyciğim. En sevdiğin oyuncağın hangisi? En sevdiğin oyuncağın hangisi?
En sevdiğim o. En sevdiğim o. Kamyon.
Kamyon mu çok seviyorsun? O kamyon geçiyormuş arkadaşlar.
O kamyon.
Bu arada biz okulumuzun parkındayız değil mi?
Evet.
Burası senin okulun mu?
Evet. Bak.
Ha.
Sınıfım var.
Sınıfın mı var?
Bak sınıfım.
Hangisi?
Bak o.
Bakalım. Oo, bakın arkadaşlar, bu Kuzey'in okulu. O zaman hadi atla. Bir de traktörüne bin. Traktörüne bin, bir de traktörü göster.
Hmm. Morlu kışita.
Kuzey hadi Kuzey. Hadi.
Hey bak. Bir şey, bir şey, öyle çiçeklere var.
Nerede?
Bir şey tırmanayım mı?
Orası da kocaman kule. Baksana kocaman yukarıda.
Bir şey tırmanayım mı?
Nasıl tırmanacaksın oraya? Tırmanamazsın.
Tırmanırım.
Tırmanamazsın.
Ama oraya neden tırmanayım? Oraya şimdi.
Tırmanamazsın ki. Bakalım ben de şuradan bir geleyim şöyle bakayım bir.
Ya da kadasita.
Ben de bakayım.
Burası sen mi gel?
Ben de geliyorum.
Bak buraya biz buraya bak ayaklarımızı buraya bak kayalım gel buraya buradan.
Oo. Oradan ben kayamam. Burası çok küçükmüş ya. Kuzey. Burası çok küçükmüş. Kay bakalım, izliyoruz seni.
Ben ister yakarım.
Kay bakalım, izliyoruz. Hadi. Hop. Hadi. Bir, iki, üç. <laughs> Gıdıklayacağım seni.
<laughs> Tamam.
Hadi o zaman traktörde bin. Koş traktörde de bin. Göster. Bir tur at bakayım. Ya da ata bin. Ata bin mi? Dıgıdık yap bakayım bir. Düştü mü? Hangisine bineceksin? Bir sürü de oyuncağım var ha Kuzey.
Ama biraz daha saat yapalım.
Bir park et onu hadi.
Saat
Kuzey, sen bunların ismini biliyor musun? Kuzey. Kuzey. Sen bunların adını biliyor musun? <laughs> Döndür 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 döndür. Hadi gidelim. Basıyor, hızlı gidiyorum.
<laughs> Kaza yap.
Konuşsun görüşürüz.
Gelme, hayır. Hayır. Hayır, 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 hayır. Gelme.
Geliyorum şimdi sana.
Hayır. Kuzey. Bir şey söyleyeceğim sana. Bir bana gelir misin? Bir benimle gelir misin? <laughs> Ya Kuzey. Kuzey. Benimle gelir misin bir dakika? Gel benimle babacığım. Getir oyuncağından. Bak şimdi arkadaşlar. Burada bir tane traktör var. Heh. Hı. Kuzey, sizin tavuklar nerede? Tavuklar nerede sizin? Tavuklar vardı. Nerede onlar?
O neydi?
Göstersene.
Gelirim mi?
Hadi göster bakalım. Gel buradan. Yavaş. Oradan da mı var? Gel bakalım. Nerede? Ya. Heh. Nerede? Ya bas hep çamurda git. Aa bak.
Tamam.
Tavuklar mı var burada? Horoz da var değil mi? Kuzey.
Halısı nerede?
Nerede?
Halı.
Bak şu horoz galiba değil mi?
İçinde ne var?
İçinde tavuk var, horoz var. Bak. Oh. Ü, ü, ü. Ne ses çıkartır onlar?
Ee, ee.
Gel bakalım hadi.
Tamam tamam.
Gel hadi. Yavaş. Aha. Vallahi yaptı.
İyi de bir daha. Bir daha. Bir daha de. Ü, ü, ü. Ü, ü, ü de. Ü, ü, ü de.
<laughs>
Ü, ü, ü de.
Bak gidelim o yap diyecek bak giderken diyor. <laughs> Bak bir daha de. Gidermiş gibi yap.
Ü, ü, ü de.
Ha, bu sefer demedi. İyi hadi bakalım. <laughs> Kuzey çamura basma lütfen oğlum. Şu taraftan git, ayaklarımız çamur, ayaklarımız çamur oluyor.
Basacağım, basacağım.
Düşersin ama dikkat et, ayağın kayar çamurda.
Ü, ü. Yapma.
Gel. Kuzey. Son yeşil traktörde binelim, tamam mı? Yeşil. Nerede yeşil traktörün? Nerede? Nerede yeşil traktörün? Ya binemedik bir türlü yeşil traktöre. Horoz bizim gitmemiz lazım.
Horoz bizim gitmemiz lazım. Hadi gel bakalım. Koş. Koş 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 koş. Kuzey. Koş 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 koş. Bak oraya senin için yeşil traktörü park ettim.
Bak.
Yeşil traktörü park ettim oraya. Ona binmen lazım senin.
Ayağım suları silip gideceğim.
E Kuzey oraları pislettin ama oğlum. Gel bakalım. O zaman gel bakalım. Bakın. Burada havuz, burada yemek yiyorlar. Burada tatravalli var. Burada kaydıraklar var. E hadi.
Ellerimi yıkayacağım.
Elini mi yıkayacaksın? İyi önce bay bay yap kocaman arkadaşlara.
Bay bay.
Bir bak ama. <laughs> Aferin. Temizlik önemli değil mi Kuzey? Elimizi yıkattıktan sonra da hemen suyumuzu kapatıyoruz. Aferin. Çünkü israf kötü bir şey.
Bak.
O ne? Balon mu o? Tamam. Aferin oğlum. Hadi gel annenin yanına gidelim.
Ay, bitmedim.
Hadi gidelim.
İşim daha bitmedi.
Neymiş işin?
Bitmedi anne.
Neymiş işin?
Bu kadar bağda.
Tatravalli'ye mi bineceksin? Kaldırayım mı? Kalkmıyorsun. Oo! Kuzey.
Hasan.
Ha?
İneceğim.
Oo!
Bye.
<laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.